Tekrar hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölümde karboksilik asitlerin son kısmıyla karşınızdayız. Karboksilik asitlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle karboksilik asitlerin fiziksel özelliklerine bir bakalım. Zayıf asit olduklarından iletkenlikleri azdır. Suda yüzde yüz iyonlaşmadıkları için iletkenlikleri az diyeceğiz. Polar yapılıdırlar bu bileşikler. Yapısında ikiden fazla tür atom içerdiklerinden ötürü polardır. Hatta hidrojen bağı da içeriyorlar. Bu yüzden polar diyeceğiz. Hem kendi molekülleri arasında hem de su ile hidrojen bağı yaparlar arkadaşlar. Hatta kendi molekülleri arasında iki adet hidrojen bağı yapıyorlar. Bu yüzden aynı karbon sayılı üyeleri alkollerden daha yüksek kaynama noktasına sahip. Çünkü biliyorsunuz alkoller de hidrojen bağı yapmaktaydı. O halde aynı karbon sayılı şu ana kadar gördüğümüz fonksiyonel grupların kaynama noktalarını kıyaslayacak olursak kaynama noktası en yüksek olan karboksilik asitler olacaktır. Daha sonra yine hidrojen bağı içeren alkoller gelecek. Bundan sonra ise arkadaşlar ketonların kaynama noktası aldehitlerden daha yüksek diye belirtmiştik. Eterler karbonil grubu içermediğinden ötürü kaynama noktası aynı karbon sayılı aldehit ve ketonlara göre daha düşüktür. Hidrokarbonlar ise London kuvvetleri içerdiklerinden ötürü kaynama noktası en düşük olan fonksiyonel gruplarımızdı. R gruplarının uzunluğu arttıkça karboksilik asitlerin sudaki çözünürlükleri azalır. Bu durum diğer bütün fonksiyonel gruplar için de geçerliydi. R grubu hidrofob grubu temsil etmekteydi. Karboksilik asitlerde karbon sayısı arttıkça kaynama noktamız artar. Burası önemli. Yine bu özellik diğer fonksiyonel gruplarda da geçerliydi. Monokarboksilik asit ise karboksil sayısı aynı ise arkadaşlar karbon sayımız büyüdükçe kaynama noktamız artacak. Karboksil sayısı arttıkça karboksilik asitlerin kaynama noktaları artar. Çünkü içerdikleri hidrojen bağ sayısı artmakta. Örneğimizi inceleyecek olursak arkadaşlar iki karbonlu monokarboksilik asitle iki karbonlu polikarboksilik asidi sıralamışız. Burada iki tane hidrojen bağı içerdiğinden dolayı polikarboksilik asidimiz asetik asitimizden, monokarboksilik asitimizden daha yüksek kaynama noktasına sahip. Burada ise iki tane monokarboksilik asit karşımıza çıkmış. Az önce söylediğimiz gibi karbon sayısı büyüdükçe monokarboksilik asitlerde kaynama noktası artmaktaydı. Bu nedenle de kaynama noktası sıralaması şekildeki gibi olacak. Şimdi de asitlik kuvvetlerine değinelim. Monokarboksilik asitlerde karbon sayısı azaldıkça asitlik kuvveti artar. Bakın çok önemli çıkabilecek bir soru tarzı.
Monokarboksilik asitlerden karbon sayısı azaldıkça asitlik kuvvetimiz artıyor. O halde monokarboksilik asitlerden asitlik kuvveti en büyük olan asidimiz formik asit, karınca asidimiz olacak. Karbon sayısı büyüdükçe asitlik kuvvetimiz ne oldu arkadaşlar? Azaldı. Yorumunu yapacağız. Karbon sayımız aynı olan karboksilik asitlere halojen bağlanırsa arkadaşlar asitlik kuvvetimiz artacak. Bakın karbon sayısı aynı. İki tane karboksilik asidimiz var. Soldaki karboksilik aside halojen bağlanmış ve bu halojen asitlik kuvvetini arttırmış. Diğer durumda ise halojenler yine bağlı, ikisinde de bağlı ve karbon sayısı ikisinde de eşit. Burada da şu yorum yapacağız. Halojen karboksil grubuna ne kadar yakınsa asitlik kuvvetimiz o kadar artacak. Burada arkadaşlar üçüncü karbona bağlanmış. Burada ise ikinci karbona bağlanmış. İlk bileşiğimizde halojen karboksil grubuna daha yakın olduğu için asitlik kuvveti daha fazladır yorumunu yapacağız. Bir de şuna değinim arkadaşlar. Mesela yukarıdaki bileşikte birinde halojen bağlıydı, birinde değildi. Diyelim ki buradaki hidrojenlerden birinin yerine flor bağlamış olsaydık asitlik kuvvetimiz nasıl değişirdi? Bileşiği inceleyecek olursak bakın karbon sayılarımız eşit. İki bileşikte de ikisine de aynı karbonuna, yani karbonil grubundan aynı uzaklıktaki karbona halojen bağlı. Fakat birinde klor, birinde flor bağlamışız. Burada yapacağımız yorum elektronegatifliği büyük olan halojenin asitlik kuvveti daha fazladır diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde olurdu sıralamamız. Şimdi de karboksilik asitlerin kimyasal özelliklerine göz atalım. Çok önemli burası. Aynı karbon sayılı esterlerle fonksiyonel grup izomeridirler arkadaşlar karboksilik asitler. Çünkü ikisinin de kapalı formülü neydi? C N H iki N O iki idi. Tabii ki karboksilik asidimiz arkadaşlar monokarboksilik asit olacak. Şekilde verilen bileşiklerde kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olduğundan dolayı bu bileşikler birbirinin nesidir? Fonksiyonel grup izomeridir arkadaşlar. Fonksiyonel grup demesinin nedeni fonksiyonel grupları farklı olduğu için. Soldaki bileşiklerimiz karboksilik asit, sağdaki bileşiklerimiz de ester bileşikleri. Esterleri fonksiyonel gruplarda öğretmiştik ama yine burada da bir hatırlatalım. Bunların kapalı formülleri de bu şekilde olacaktı. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Karboksilik asitlerin ilk üyesi bir karbonlu, esterlerin ise ilk üyesi iki karbonlu. Dolayısıyla bir karbonlu karboksilik asidin, yani formik asidin izomeri olan bir ester bileşiği bulunmamaktadır. Bunu da unutmayalım. Tekrar diyorum. Formik asidin izomeri olan ester bileşiği yoktur arkadaşlar. Yine şunu da bildiğinizi varsayarak bunu söyledik. İzomer dediğimiz yapılar neydi? Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı bileşik sınıflarına biz izomer diyorduk. Yine önemli bir kimyasal özellik, karboksilik asitlerden sadece formik asit yükseltgenir arkadaşlar. Bunun da yükseltgenmesi ile su ve karbondioksit oluşur. Hatta su ve karbondioksit kendi arasında tepkime vererek karbonik asidi oluşturur. Yani formik asidin yükseltgenmesi ile karbonik asit oluşur derse doğru, ya da formik asidin yükseltgenmesi ile su ve karbondioksit oluşur derse bunu da doğru kabul edeceğiz. Arkadaşlar formik asidin yükseltgenme tepkimesi vermesinin nedeni yeşille belirttiğim yapısında aldehit grubunu, aldehit fonksiyonel grubunu içermesi sonucu yükseltgenme özelliği göstermekte. Biliyorsunuz ki aldehitler yükseltgenebiliyordu. Diğer karboksilik asitlerde bu aldehit grubu bulunmayacağından dolayı yükseltgenme tepkimesini vermezler diye yorum yapacağız. Çok çok önemliydi. Karboksilik asitlerden sadece formik asit yükseltgenir. Bunun da nedeni dediğim gibi aldehit grubu içermesi. Burada da arkadaşlar örnek vermişiz. Formik asidimiz yükseltgenme oksidasyonun O'su ile belirtiliyordu. Bunu gördüğümüz zaman yükseltgenme aklımıza gelecek. Burada da arkadaşlar karbon sayısı korunuyor. Bakın tek karbonlu bir bileşik oluşuyor. Bunun yerine diğer yükseltgenme maddelerimiz nelerdi? Onları da bir hatırlatmak istiyorum. Potasyum permanganat, potasyum dikromat bileşikleri veya Tollens ve Fehling yükseltgenmeyi ifade ediyordu. Tabi bunun şartı vardı. Aldehitleri yükseltgeyebiliyordu. Yine formik aside yükseltger diyeceğiz. Formik asit yapısında aldehit grubu bulundurduğundan ötürü aldehitlerin vermiş olduğu Tollens ve Fehling ile tepkime verip yükseltgenmeyi bunlar da gerçekleştiriyor. Arkadaşlar formik asidimiz, Tollens bileşiğimiz ve yükseltgenmiştir diyeceğiz. Yukarıda oluşan bileşiğin aynısı oluşacak. Formik asit yükseltgenmesiyle karbondioksit ve su, hatta karbonik asit oluşuyor diyeceğiz. Bu arada Tollens'i hatırlayalım. Gümüş nitrat çözeltimizdi. Fehling derse de Fehling de bakır nitrat çözeltimizdi arkadaşlar. Diğer karboksilik asitler bu Tollens ve Fehling ile formik asidin verdiği tepkimeyi vermezler. Çünkü yükseltgenemiyorlardı yorumunu yapıyoruz ya da aldehit grubu içermiyorlardı da diyebiliriz. Karboksilik asitlerden sadece formik asit yükseltgenme tepkimesi verirken indirgenme tepkimesini bütün karboksilik asitler vermekte. Eğer karboksilik asidimizi bir kademe indirgersek arkadaşlar aldehit bileşik sınıfına ulaşıyoruz. İki kademe indirgersek ise primer alkolü elde edeceğiz. Burada Alkoller ve aldehitler konusunu işlerken bu tepkimenin tersini söylemiştik. Yani aldehitler bir kademe yükseltgenirse karboksilik asitlere dönüşür demiştik. Primer alkoller ise iki kademe yükseltgenirse karboksilik asitlere dönüşür yorumunu yapmıştık. Şimdi ise tersini söylüyoruz. Yani karboksilik asitler indirgenirse bir kademe aldehit, iki kademe indirgenirse primer alkol bileşik sınıfı elde ediliyor. Dolayısıyla bu tepkimeler tersinir tepkimelerdir. Örneğimizde de tersini yaparsak, yani yükseltgenme yaparsak yine ilk baştaki bileşiklerimizi elde etmiş oluruz. Burada arkadaşlar aldehitler ve alkoller konusunda yeterince değinmiştik ama yine belki o videolarımızı izlemeyen arkadaşlar vardır. Yükseltgenme ve indirgenme tepkimelerinde oluşacak bileşiğin nasıl yazılması gerektiği mantığını daha detaylı anlatmış olalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Sadece karbon sayısına odaklanıyorduk. Karboksilik asidimiz kaç karbonlu? üç. Biz biliyoruz ki H işareti bize indirgenmeyi belirtiyor. Bir başka indirgenme reaktifleri ise lityum alüminyum hidrür ya da sodyum bor hidrür. Hatta platin metali de bize indirgenmeyi hatırlatacaktı. Konumuza dönecek olursak üç karbonlu karboksilik asidin indirgenmesi ile biz biliyoruz ki aldehitler oluşacak. Dolayısıyla biz üç karbonlu aldehit yazacağız. üç karbonlu aldehiti yazdığımız zaman oluşacak bileşiği belirlemiş oluyoruz. Yine üç karbonlu aldehit de indirgendiği zaman üç karbonlu bir primer alkol oluşacak, propanol. Bu bileşiği de bu şekilde yazmış oluyoruz. İsterseniz kapalı formülünde yazabilirdiniz arkadaşlar. C üç H sekiz O şeklinde. Bu da doğru bir yazım tarzı olurdu. Yine çok önemli bir reaksiyon, karboksilik asitler alkollerle birleştiğinde ester bileşiklerini oluşturmakta. Esterler konusunda inceleyeceğiz bunu da arkadaşlar. İki küçük molekül daha büyük bir molekül oluşturmak üzere birleşirken bununla beraber su, N H üç gibi daha küçük moleküller de açığa çıkıyor ise bu tepkimelere biz kondensasyon tepkimesi diyoruz. Bunu da ek bir bilgi olarak vermiş olalım arkadaşlar. Bakın karboksilik asit ve alkol birleşirken, hatta burada fonksiyonel gruplarını da yazmışız. Bir ester bileşiği oluşacak diyeceğiz. Bu çok önemli. Ve bununla beraber bir küçük molekül açığa çıkmış. Su gibi. Bu tepkimelere biz kondensasyon tepkimesi diyeceğiz. Bu tepkime tersinir bir tepkimedir. Yani esterle suyu tepkimeye soktuğumuz zaman da arkadaşlar karboksilik asit ve alkol oluşumu söz konusu. Tersinir tepkimede kondensasyon tepkimesi demeyeceğiz. Çünkü bu reaksiyonun tersi bir parçalanma tepkimesi. Daha büyük bir molekül oluşmadığı için kondensasyon tepkimesi diyemeyiz. Esterlerde detaylı incelemesini yapacağız. Bakın arkadaşlar, esterlerde şu yeşille çizdiğim bölüm, karbonil grubunu içeren bölüm karboksilik asitten gelmekte. R bir demişiz hatta o yüzden.
Alkolden gelen bölüm ise diğer kısım R iki O kısmı. Oluşan su bileşiği için ise şöyle bir şey diyebiliriz. Suyun O H'ı karboksilik asitten, alkolden de hidrojeni gelmekte yorumunu yapabiliriz. Dediğim gibi bunu esterlerde daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdi bir ön hazırlık, ön bilgilendirme olsun size. Yine karboksilik asitlerin bir başka verdiği reaksiyon da iki mol karboksilik asit birleştiğinde asit anhidrit dediğimiz yapılar oluşmakta. Bu seneki müfredatta bu da yer almıyor ama ben yine de vermek istedim. Belki soru bankalarında falan karşınıza çıkar. Bakın iki mol karboksilik asit birleşmiş. Aynı da olabilir, farklı da olabilir karboksilik asitlerimiz. Asit anhidrit dediğimiz yapı oluşuyor ve yine bir su açığa çıkıyor. Bakın küçük moleküller birleşip daha büyük bir molekül oluşturuyor ve su gibi küçük bir molekül çıkmış. Bu tepkime de bir kondenzasyon tepkimesidir yorumunu yapabiliriz. Karboksilik asitler asit grubu olduğu için arkadaşlar aktif metallerle tepkime verip hidrojen gazı açığa çıkarabilirler. Burada aktif metal dediğimiz metaller gümüş, civa, bakır gibi yarı soy metal ve altın, platin gibi tam soy metal dışındaki metallere biz aktif metal diyoruz. Bu beşlinin dışındakilere aktif dedik ve aktif metallerle karboksilik asitlerin tepkimesi sonucunda da hidrojen gazı açığa çıkar yorumunu yapıyoruz. Burada arkadaşlar bakın sodyum aktif bir metal, karboksilik asitle hidrojen gazı açığa çıkarmış. Bakır ise yarı soy metal. Yarı soy metallerin tepkime verme şartı asit baz tepkimelerinde görmüşsünüzdür. Kuvvetli oksijenli asitlerle tepkime veriyorlardı. Bizim karboksilik asidimiz oksijenli bir asit fakat zayıf bir asit olduğu için bu tepkimeyi vermezler. Yine altın ve platinle de bu tepkimeyi vermezler. Sadece aktif metallerle verecekler. Amino asitler hem asidik hem bazik yapı içerdiklerinden dolayı amfoter özellik taşır demiştik. Yine hatırlatmış olduk. Buradaki bazik grubumuz amin grubu, amino grubu. Asidik grupta arkadaşlar karboksil grubu oluyor. Burada da göstermişiz zaten. Yine biyolojide işimize yarayacak bir bilgi. Amino asitler kendi aralarında peptit bağı oluştururlar. Yani iki amino asit birleşirken bir amino asidin O H grubuyla diğer amino asitteki N H ikinin hidrojeni ayrılıyor. Bu ayrılma sonucunda yan ürün olarak su oluşuyor arkadaşlar. Ve bu O H ve hidrojenin koptuğu yerden amino asitler birleşiyor. Bakın burada göstermişiz. İşte şu maviyle çizdiğim bağ peptit bağı denir. Peptit bağı karbon ve azot atomları arasında oluşur yorumunda yapacağız. Aynı zamanda iki küçük birim birleşip daha büyük bir birim oluşmuş ve oluşurken yine su gibi küçük bir molekül açığa çıktığı için bu tepkime de bir kondenzasyon tepkimesidir yorumunu yapabiliriz. Evet arkadaşlar, karboksilik asitler bölümünü burada tamamlamış olduk. Videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.
Esterler bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.